Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta pembeye yakın bir ip kullandım. üç numarada şiş. Hep üç numara şiş zaten söylüyorum, belirtiyorum. Şimdi örneğimizi böyle parça halinde başladık. Bakın bayan yeleği, hırkalar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bugün sizlere böyle iki tane örneğini bir de arasını anlatacağım. Bir örneği için beş ilmek, arası için de beş ilmek. Toplam on ilmekten oluşan bir model bu. on ilmek üzerinden yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra parçaya bir düz bir ters lastik yaptık. Örneğimizi de hemen başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım, hiç örmedim bakın. Arka yüzün tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Yani modelimizde de bu şekilde zaten. Arka yüzün tamamı ters. Ön yüzde başlıyoruz örneğimize. Hem kolay hem zevkli. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi kenar ilmeğini de tamamladık. Ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bu kenar olduğu için bir tane araş örüyorum. Yani yelek olarak da başlarsanız dikim olarak. Şimdi burada hemen bir ilmek şişime doluyorum. İki ilmeğimi sağa doğru bir aldım. Bir düz örüyorum. Şimdi de iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum ve bir ilmek doluyorum. Sonrasında iki tane araş örüyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar iki araş örüyorum. Bu arası için. Şimdi yine örneğe geldik. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği sola doğru bir aldım. Bir doladı, bir ördüm. İki ilmeği de sağa doğru bir aldım, bir doladım. Kenar olduğu için bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Hep beş ilmek üzerinden bakın. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Örgümüz zaten arkalı önlü saydığımızda dört sıradan oluşan bir model bu. Şimdi bu üçüncü sırası. Arka yüzde tamamen ters, üçüncü sıra. Ön yüzde de örneğimizi bitiriyoruz. Kolay ve zevkli bir yelek örneği. Herkesin yapabileceği en kolay örgülerden diyelim.
Şimdi yine kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane kenar olduğu için araşa ördüm. Burada beş tane olan iki, dört, beş tane olan ilmeğimin bir tanesini düz örüyorum. Sonra bu üç tane ilmeğimi içinden bakın bir, iki, üç ilmek çıkarıyorum, bırakıyorum. Buradaki bir tane de ilmeğimi düz örüyorum. Yine beş tane ilmeğim var. iki, dört, beş. Şimdi aradaki ilmekler için iki aroşa, bir düz, tekrar iki aroşa örüyorum. Bu arası için. Şimdi yine örneğe geldik bakın. Bir düz örüyorum. Sonrasında buradaki üç tane olan ilmeğimin içinden iki, üç ilmek çıkardım, bıraktım. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şu an bir örneğim kuruldu değerli izleyicilerim. Arka yüzde tamamını ters örüyorum bakın. Bütün ilmeklerimin tamamı ters. Şu an bir örneğim bitti. İkinci örneğin tersine başlamış oldum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Hemen ikinci örneğimizi de anlatalım ve videomuzu tamamlayalım sonrasında. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Bakın daha net oldu. Örgü büyüdükçe kendini göstermeye başlayacak. Şimdi yine aynı bakın. Hiçbir değişiklik yok. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Burada beş tane düz olan ilmeğimi bir önce ilmek doluyorum. İkisini aynı anda kesiyorum sola doğru. Bir düz. Şimdi iki ilmeği sağa doğru bir ilmek doladım. Arada yine iki tane ters örüyorum. Bir düz, iki ters. Toplamda beş tane ilmeğim var. Yine ikinci örneğindeyim bakın. Şöyle bir ilmek önce doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bir düz. Yine iki ilmeği bir aldım. Sağa doğru bir ilmek doluyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzün tamamı ters değerli izleyiciler. Örgümüz bitene kadar tamamını ters örüyorum bakın. O yüzden en kolay örgülerden bir tanesi. En kolay yelek örneği. Şimdi ön yüzde de son sıramız. Bunu da anlatalım.
Şimdi ön yüze geldim. Bakın kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. Burada beş tane düz olan ilmeğimin önce bir düz ördüm. Sonrasında üç tane ilmeğimin içinden bir, iki, üç ilmek çıkardım, bıraktım ve hemen yanındakini düz ördüm. Burada arttırma eksiltme falan yok. Arada yine iki tane aroşa, bir düz, yine tekrar iki aroşa örüyorum. Şimdi son örneğindeyim bakın. Önce bir tane düz ördüm. Sonrasında buradaki üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın örneğin belli olmaya başladı. Arka yüzün tamamını ters örerken siz e, örneğimi yakından izleyin. Ben de bu sıramı tamamlayıp sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomuzu bitireceğiz değerli izleyicilerim. Zaten her gün video çekiyoruz. İnşallah takip edenler zaten e, biliyordur. Hep diyoruz takipte kalın, abone olun. Bunlar hiçbiri ücretli değil. Sadece e, bizi e, örmüş olduğumuz örgüleri size bildirim olarak gelsin diye abone olun diyoruz. Bakın. Şöyle pembenin üstünde de harika bir model. Hem kolay hem zevkli. Umarım e, anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.